Dünyada ve Türkiye'de yemek kartı sisteminin kurucusu ve lideri Edenred Türkiye sponsorluğunda İ K profesyonelleri için hazırladığımız Çalışan Yaşam Döngüsü yazı dizimizin dördüncü bölümüne hoş geldiniz. Ben Orçun İrfan. İlk ve tek Türkçe Çalışan Deneyimi kitabının yazarı, Türkiye Çalışan Deneyimi Topluluğu kurucu başkanı ve yirmi yılın üzerinde deneyimi olan bir İ K profesyoneliyim. Bu yazı dizisinde sizinle beraber olmaktan dolayı çok mutlu ve heyecanlıyım. Hadi hemen başlayalım. Bugün çalışan bağlılığı oranının Türkiye'de yüzde on beş, dünyada ise yüzde yirmi üç olduğunu biliyor muydunuz? Yetenek kıtlığının yüzde yetmiş altı gibi ciddi bir seviyede olduğu güzel ülkemizde mumla arayıp bulduğumuz yetenekleri şirketimize bağlı bir çalışana dönüştürebilmekle şirkete olan bağını koparıp kaybetmek arasında gerçekten oldukça ince bir çizgi var. İçinde bulunduğumuz enflasyonist ortamın kaçınılmaz bir sonucu olarak bugün çalışanların yüzde altmışı mevcut şirketinde kalıp kalmama kararını maaşa ve yan haklar paketinin zenginliğine bakarak veriyor. Ancak çalışanı elde tutmak için gönlüne dokunmanın yolu sadece maddiyatla da olmuyor. Küresel araştırmalara göre çalışanların yüzde kırk biri şirketlerinde tek bir şeyi değiştirebilecek olsalar neyi değiştirmek isterlerdi sorusuna tereddütsüz kültür diye yanıt veriyor. Çalışan devir oranını düşürmek ve elde tutma oranlarını arttırmak eğer sizin için de önemli bir gündemse bu yazımızı okumalısınız.